Fenerbahçe'de de son durum bu. Açılışını Başbakan ve Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı Başakşehir Fatih Terim Stadı kapılarını ilk kez Lig TV ekibi için açtı.
Spor Toto Süper Lig'in yeni temsilcilerinden İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü'nün maçlarına ev sahipliği yapacak Başakşehir Fatih Terim Stadı'ndayız. Türkiye'nin en yeni ve en modern statlarından birisi olan Başakşehir Fatih Terim Stadı kapılarını ilk kez Lig TV için açıyor. İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü'nde sezon boyunca forma şansı bekleyecek oyuncular ve teknik direktör Abdullah Avcı'nın yine sezon boyunca takımını yöneteceği yedek kulübesindeyiz sevgili izleyiciler. Meslektaşlarımızın karşılaşmaları takip edeceği basın tribünündeyiz. Basın mensuplarının rahatlıkla çalışabilmesi için gerçekten de çok güzel bir ortam hazırlanmış Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda. Hemen basın tribününün de üst kısmında yer alan bölümde radyo ve televizyon yayıncı kuruluşlarının karşılaşmaları naklen aktaracakları bölümler yer alıyor. İstanbul Başakşehirli oyuncuların bütün sezon boyunca son taktikleri alacakları, maç konuşmalarını yapacakları ev sahibi takımın soyunma odasındayız. Ev sahibi takımın soyunma odasında da futbolcuların rahatlıkları ve konforları için her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş.
İstanbul Başakşehir Fatih Terim Stadı'nı diğer statlardan ayıran en önemli özelliği stat, antrenman sahası ve kamp merkezinin bir arada olması. Stadyumun içinde bulunan arkamızdaki bu cam mekanlı binada İstanbul Başakşehirli futbolcuların konaklama odaları yer alıyor. Başakşehirli futbolcular odalarından çıkıp çok kısa bir zaman aralığı içerisinde antrenman sahasına ulaşabiliyorlar ve yine aynı şekilde kısa zaman aralığında karşılaşmanın oynanacağı stada geçiş yapabiliyorlar. İstanbul Başakşehirli futbolcuların kamp döneminde konaklayacakları odaları 5 yıldızlı otel odalarını aratmıyor.
Sevgili izleyiciler, İstanbul Başakşehir Fatih Terim Stadyumu'nun santra noktasındayız. Sezonun ilk maçında bir İstanbul derbisine sahne olacak olan Kasımpaşa karşılaşmasıyla bu statta futbol heyecanı başlayacak.
Evet, gerçekten muazzam bir tesis. Türk futboluna hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Yani haberin içerisinde de var. Stadın yanında tüm tesisin bulunması bir pilot proje gibi gözüküyor bence Türkiye açısından. Bir de şunu belirleştireyim, yani Kulüpler Birliği Vakfı'nın toplantısının içerisinde de aklıma gelmiş. Onu da söyleyeyim bu stadı gördükten sonra. Kulüpler Birliği şu konuda kesin bir adım atmalı. Birçok yönetim kurulunda da Anadolu Kulübü'nün temsilcisi olacak. Çoğunun da stadı yenilenecek. Statların yeni işletme anlayışına ihtiyaçları var. Çünkü bu statlar hani başka bir konforu anlatıyorlar. Bunu yaptığınızda zaten seyirci sayısı net bir şekilde artacaktır gibi gözüküyor.
Mustafa Sapmaz, çok teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Futbol.